Herkese merhaba gençler, ben Ahmet. Bugün keskin nişancı modu gelmiş arkadaşlar. Onu oynayacağız. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Hadi videomuza geçelim. Başlıyor. Haritanın tek sıkıntısı biraz karanlık olması. Bunu sevmemiştim. Önceden parkta gerçekten aydınlıktı ve güzeldi. Bombaları smoke da veriliyor.
Smoke out!
İyi. Kötü oynayabilirim. Uzun süredir AWP ile oynamıyorum. Ben nerede oynuyorum? Güzel. Noktamızı çaktık adama. Neyse ben şöyle atlayacağım. Bu arada çok kolsuzum bir de arkadaşlar. Kolsuz olduğum için kusura bakmayın. Oğlum ne oluyor lan? Kanka otoda bir ayıp değil mi ya? Ananı satayım. Biz kendimizi görmüyoruz. Burada gerçekten karanlık olması beni gerçekten sinirlendirdi abi. Karanlık olmasın ya. Berbat oluyor. Abi şu otoyu da almayın artık yeter.
Smoke grenade out.
Lan? Nasıl yani? Niye tek yemedi lan o? <laughs> Lan smoke yanlışlıkla attım. Ay. Boş verin. Kuru ağzına sıçayım.
Tossing smoke. Tossing frag.
Lan. Ya headshot tek yemedi. Headshot ne alaka lan?
Fire in the hole!
Ya ben o bombayı da alacaktım.
Güzel vurdu. Scope açmadıysa, no scope atsıysa bana. Evet. Ya. Utu alma be.
Smoke out.
<clears throat> Sesim gitti. Lan. Sen beni pompayla mı öldüreceksin he? Pompayla mı öldüreceksin? Bak şu an öldüm.
Frag out. Smoke out.
Has yemedim mi onu? Çok güzel. Oğlum ne kolsuz adamım ya. Aa, ikisi de çıktı bizimkilerin. Ben bunları alırım ki. Ya. <laughs> Onu öldürecektim ilk. 3 kişi ayıp olmuyor mu gençler? Orada siz kaç kişisiniz? Görünmüyor ki anasını satayım. Senin ağzına sıçtım, bekle sen. <laughs> Çok iyi ya. Nereye sıktım ben? Burada biri daha var, ondan da korkuyorum ben. Oo! Kanserler. Ne kolsuz adam çıktım ben de. Sen şerefsizsin.
Coalition wins.
Ezdiyor, ona güldüm. Neyse. Evet arkadaşlar. Video biraz kısa olmuş olabilir. Görüşürüz. Çünkü çok dersim var. <laughs>